Osmanlı'ya baş kaldıran Karayazıcı kimdi? Bir eşkıya mı yoksa bir halk kahramanı mı? Aynı maddi koşulların ürünü olan halkın bir kesiminin diğer kesime karşı silahlandırılması, tarihte çok sık gördüğümüz sınıf çatışmasının bir parçasıdır. Osmanlı'da bu durum Anadolu köylüsünün Celali eşkıyası olarak kötülenmesine yol açmıştır. Osmanlı'da iki çelişik kuvvet bulunuyordu. Reayanın mülküne göz diken ehli örf ve kendi mülkünü devlet memurlarına karşı korumakta kararlı olan reaya. Osmanlı yönetim mantalitesi bu iki çelişik kuvveti birbirine karşı kullanarak bir denge sağlamaya ve merkeziyetçiliğini korumaya çalışmıştır. Bu kapsamda değerlendirebileceğimiz adaletnameler, Anadolu köylüsünü feodal eğilimler gösteren ehli örfe karşı korumuştur. Adalet fermanlarını yayınlayan 3. Murat ve oğlu 3. Mehmet halkçı padişahlar değildi. Amaçları Osmanlı merkeziyetçiliğini korumaktı. Osmanlı merkeziyetçi sistemini korumak için aynı verginin para rantına çevrilmesine engel oldu ve ehli örfün adamlarının devre çıkmasını yasakladı. Anadolu Türk halkı elbette ulusal bir bilinçle hareket edecek düzeyde değildi. Ancak kendi topraklarına musallat olan yönetici zümreyi kendilerinden saymıyorlardı. Karayazıcı, Urfa Kılıçlı aşiretinden, asıl adı Abdülhalim. Eski Habeş Beylerbeyi Hüseyin Paşa isyan ettiği zaman Karayazıcı Tarsus Livası'nda Sekban Bölükbaşı'ydı. Ardından Altı Bölük halkına katılarak kapıkulu oldu. Şam veya başka bir kaleye muhafız olarak gönderildi. Celali fetreti başlayınca Malatya taraflarına geldi. Celalilere karşı kurulan gönüllü bölüklerinden birine ağa oldu. Kapıkulu olduğu için bir beyin kaymakamı yani vekil oldu. Bey sefere gidince sancağı idare etti. Gelişen olaylar Karayazıcı'yı Celali yaptı. Anadolu'nun pek çok yöresinden Levent grupları Karayazıcı'ya katıldı. Sivas, Malatya gibi nispeten uzak bir bölgede faaliyet gösteren Karayazıcı'ya katılımın sebepleri nelerdi? Birincisi, Karaman'da çıkan Suhte Levent isyanında hükümet memuru olarak rüştünü ispatladı. Bu sayede şöhreti arttı. 1598 fermanı Sekban şeflerini zor durumda bıraktı. Onlar da daha serbest hareket edebilmek için Şark'a giderek Karayazıcı grubuna katıldılar. Osmanlı mahkeme kayıtlarına göre Anadolu'nun pek çok yöresinden Levent grupları Karayazıcı'ya katılıyorlar. Onun yanında faaliyet gösterdikten sonra geriye dönüyorlardı. Celali şefleri 6 bölükten yetişmiş sipahi zorbalarıydı. Bunların en meşhurları Arabacı Süleyman, Arnavut Hüseyin, Deli Zülfikar, Tekeli Mehmet ve Kafir Murat'tı. Karayazıcı grubu bu katılımlarla 20 bin sekbanlık bir güç haline geldi. 20 binlik bir silahlı gücü elbette doyuracak lojistiğe ihtiyaç vardı. Karayazıcı genel olarak şehirlere salmalar saldı. Şehirlere salınan bu salmalar kadı, müderris, ayan ve eşrafı rahatsız etti. 1599'da kalabalık halk kadılarla birleşerek Divan-ı Hümayun'a başvurdu. Divan-ı Hümayun Vezir Mehmet Paşa'yı Celaliler üzerine serdar tayin etti. Ordu bu esnada Avusturya seferindeydi. Celaliler üzerine yürüyecek yeteri kadar asker bulunmuyordu. Vezir Mehmet Paşa özellikle İstanbullu gençlerden yüksek ulufeler vaat ederek asker yazdı. Neden İstanbul'dan asker yazmıştı? Çünkü toplayacağı kuvvet hiçbir şekilde Celallerle akraba olmamalıydı. Celallerle yapılacak mücadelede merhametli davranmamalıydı. Ordu 14 Ağustos 1599'da Üsküdar'dan hareket etti. Şam, Halep'e fermanlar yollanmıştı. Ekrat yani Kürtlerden ve Arabi Badiye'den kuvvet istenmişti. Bu gelişmeler üzerine Konya'da bulunan eski Habeş Beylerbeyi Hüseyin Paşa Şark'a çekilerek Maraş'ta bulunan Karayazıcı'ya katıldı. Karayazıcı ve Hüseyin Paşa birlikte Urfa Kalesi'ni muhasara ettiler. Celaliler dış kaleyi açsalar da İç kaleye giremediler. Bu esnada Osmanlı ordusu kaleyi kuşattı. Celali güçleri iki ateş arasında kalmıştı. Ardından iç kale teslim oldu. Karayazıcı 1599 yazından 1600 yazına kadar Urfa'yı elinde tuttu. Bu gelişmeler yaşanırken Mehmet Paşa'nın adamları İstanbul'a giderek askerin isyan üzere olduğunu bildirdiler. Celaliler top kullanıyordu. Osmanlı ordusu büyük zayiatlar veriyordu. Karayazıcı Antep Beyliği karşılığında Hüseyin Paşa'yı Osmanlı hükümetine teslim etti. Celali Serdarı Vezir Mehmet Paşa tekrar saldırıya geçince Karayazıcı Dürzilere sığınmak istedi. Çıkan çatışmada Karayazıcı mağlup oldu. Vezir Mehmet Paşa da yaralandı. Rum yani Sivas Beylerbeyi Mahmut Paşa Avusturya seferine giderken İstanbul'a uğrayarak gelişmeler hakkında Divanı Hümayun'u bilgilendirmişti. Mehmet Paşa ve adamlarının reayaya zulmettiğini, Karayazıcı'nın iyi, adaletli bir insan olduğunu bildirdi. Divanı Hümayun Karayazıcı'ya Çorum Sancak Beyliğini verdi. Karayazıcı Mahmut Paşa ile birlikte İçel'de çıkan Suhte isyanını bastırmakla görevlendirildi. Çorum Kadısı amcası olan Şeyhülislam'a Mehmet Paşa'yı kötüledi. Osmanlı vakayinamelerine göre Çorum Kadısı Karayazıcı'dan amcası adına 30 bin altın rüşvet almıştı. Bu kulis faaliyetleri sonucunda Celali Serdarı Vezir Mehmet Paşa azledildi, İstanbul'a çağrıldı. Karayazıcı'nın Çorum'da yaptığı salmalar ve Karayazıcı'ya bağlı sekbanların köylerde yaptığı bir takım kanunsuzluklar, zorbalıklar İstanbul'a şikayet edildi. Bağdat Valisi Sokolluzade Hasan Paşa Celali Serdarı tayin edildi. Musul'da Arap ve Kürt aşiretlerinden asker topladı. Celallerle Osmanlı ordusu Göksun'da karşı karşıya geldi. Karayazıcı bu muharebede 20 bin telafat vererek yenildi. Mağlup olan Karayazıcı önce Sivas'a, ardından Samsun'a, Canik dağlarına kaçtı. Celali Başbuğ Anadolu'nun her yanından binlerce sekban ve sipahi zorbasını, beylerin kapılarını terk eden asi kapı ağalarını çevresine toplayan bu isyancı şef o kış Canik dağlarında öldü. Osmanlı tarihçisi Peçevi'ye göre doğal sebeplerle ölmüştü. Ancak Amasya tarihi yazarı Hüseyin Hüsamettin'e göre arkadaşları tarafından öldürülmüştü.
Karayazıcı köyleri yakıp yıkmadı. Reayaya zulmetmedi. Şehirlerde saldığı salmalar makul düzeydeydi. Urfa'dan başka bir şehri ele geçirmedi. Karayazıcı'dan önce Anadolu'da Celali kavgası ehli örf ile reaya arasında bir alacak verecek meselesi olarak görülüyordu. Karayazıcı'dan sonra ağalar herhangi bir sancak beyinin adamı değildi. Açıktan açığa Celali oldular. Karayazıcı devlet içinde devlet oldu. Osmanlı hükümeti Karayazıcı'nın etkin olduğu yıllarda Anadolu'dan elini ayağını çekmişti.